Değerli kardeşler, gayb gözle görülmeyen uzaktaki bilgi demektir. Gaybı sadece Allah bilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en sevgili, en itimat ettiği kulu olduğu halde o da gaybı bilmiyordu. Yarın ne olacak, nasıl olacak sorusunu o da cevaplandıramıyordu. Sadece Allah'ın bildirdiği kadarıyla gaybı bildi. Yani gaybı bilmiyordu. Allah bildirdiği için gayba ait, geleceğe ait, gözüyle görmediği şeylerle ilgili bilgi sahibi oldu. Bu şu demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisinden 10 sene sonra, 20 sene sonra, 200 sene sonra veya 1000 sene sonraya ait vermiş olduğu bilgiler gayba ait bilgilerdir. Dünyada şöyle bir gelişme olacak dediyse eğer, onun gözü önünde gerçekleşen şey olmadığı için bu gayb bilgisidir. Bu gayb bilgisini bildi de söyledi. O da gaybı anlıyordu demiyoruz. Ne diyoruz? Allah peygamberine filan zamanda şöyle bir iş gerçekleşecek diye aralarındaki iletişim yollarından biriyle bildirdiği için Allah peygamberi de bize filanca zamanda şöyle bir şey olacak demiştir. Bunun için Peygamber aleyhisselam Efendimiz filan zamanda filan yerde şöyle bir iş çıkacak, şöyle bir insan gelecek, şu şekilde olaylar gerçekleşecek dediği zaman biz Allah filan zamanda şöyle olacak dedi gibi bunu anlıyoruz. Başta ne dedik? Gayba ait bilgiler Peygamber aleyhisselamın da bildiği şeyler değildir. Kur'an diyor böyle. O da gaybı bilmiyor. O da ne zaman öleceğini bilmiyordu. O da torununun başına ne geleceğini bilmiyordu. Allah şöyle olacak dedi, o da böyle olacak deyiverdi. Peygamber aleyhisselam da gaybı bilmez, melekler de bilmez, kimse de bilmez. Bu zamandakiler de, geçmiş zamandakiler de kimsenin Allah'ın bildirdiğinden başka bildiği hiçbir şey yoktur aslında, gayba ait olarak.